Arkadaşlar merhaba. Sizlere iPhone on dörtte gelen yeni bir özelliği anlatacağım bugün. Şu önce elimizde iPhone on üç yüklü bir telefon var. Açalım. Ayarlar. Daha sonra bakın burada ayarlara geldikten sonra erişebilirlik var. Erişebilirliğe geliyoruz. Daha sonra dokunma. Dokunmaya geliyoruz. Bakın en alta geldiğimizde arama ses yolu var. Yani böyle bir özellik yok. Bizim özelliğimiz e, dokunma ile üç kere dokunduğumuzda, iki kere dokunduğumuzda telefona özellik vereceğiz. iOS on üçte bu yok. Bakın genel telefonumuz şu an on üç nokta altı yüklü. Şimdi iOS on dört yüklü bir telefon iPhone'umuzu alıyoruz. Telefonumuzu açtık. Ayarlar, bakın. Genel hakkında. Sürüm. Bakın iPhone on dört yüklü bir telefon. Evet. Bunu geliyoruz şimdi. Ayarlara geldik. Ayarlar. Ayarlardan sonra erişebilirlik var. Erişebilirliği tıklıyoruz. Tıkladık. Buradan dokunmaya geliyoruz. Bakın. Dokunmaya geldik. Ve daha sonra en alta geliyoruz. Arkaya dokun. Arkaya dokun özelliğini bakıyoruz. Bakın burada arkaya dokun var. Arkaya dokuna tıklıyoruz. Çift dokunma. Çift dokunmaya tıklıyoruz. Mesela çift dokunduğumuzda ne yapsın? Ee, ana ekran gelsin. Öyle seçtik. Üç kez dokunduğumuzda ne yapsın? Şöyle yapalım. Üç kez dokunduğumuzda ana ekran gelsin. Çift dokunduğumuzda ne gelsin? Ekranı kapat gelsin. Ekranı kilitle gelsin. Evet, şu an o şekilde ayarladık. Çift dokunma, ekranı kapama. Evet, şimdi ikiye tıklıyoruz. Bakın arkaya. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz kapandı. üç bu şekilde telefonunuzu arkaya iki ve üç dokunma ile yapabileceğiniz özellikleri ayarlayabilirsiniz.
İki dokunmayla kapanma. Gördüğünüz gibi iOS on dört ile telefonumuza gelen yeni özellik olan dokunma seçenekleri aktif hale getirdik. İzlediğiniz için teşekkürler.